Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. 2-8 Şubat haftasına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, bu hafta Dolunay haftasında olacağız. 2 Şubat akşam saatlerinde Ay Aslan Burcu'na geçecek ve 3 Şubat'ı 4 Şubat'a bağlayan gece yarısı 01.08'de Aslan Burcu'nda bir dolunay meydana geliyor. Aslan Burcu dolunayı sizin 6. evinizde meydana gelecek. Dolunay zamanlarında biraz hem ruhsal hem bedensel hassasiyetlerimiz artabilir. Bu dönemde özellikle biraz daha duygusal olabiliriz. Daha duygusal dürtülerimizi kontrol etmemiz zorlaşabilir. Sağlığınızla ilgili kronik sağlık sorunları varsa onlar biraz daha ortaya çıkabilir. 6. evinizde meydana gelecek olan bir dolunay. Sağlığınıza birkaç gün, özellikle dolunay haftasında biraz daha özen gösterin. Yani beslenmenize, dinlenmenize dikkat edin. Aslan Burcu özellikle tansiyon, dolaşım sistemi, kalp gibi konularda biraz hassasiyet yaratabilir. Jüpiter etkili ve hafta içerisinde Jüpiter-Güneş karşıtlığı var. Burada belki biraz abartılı davranışlar olabilir. Beslenmede olabilir ya da enerjimizi kullanırken biraz kendimizi yorabiliriz. Çünkü Mars da Balık burcunda biliyorsunuz. Mars Balık burcundayken sağlıkla ilgili konularda biraz daha zafiyet yaratabilir sevgili balıklar. Ancak Venüs de burcunuzda, o da çok önemli destekler veriyor size. Yani bir problem olsa da çok rahat halledebileceğiniz, çözümleyebileceğiniz bir devrede olacaksınız. Ayın 5'inden sonra Ay Başak Burcu'nda ilişkiler konusuna biraz daha dikkat çekerken 7'sinde ve 8'inde Terazi Burcu'nda ilerleyecek ve burada ilişkiler, başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar, aşk ve cinsellikle ilgili konular hafta sonu daha fazla gündeminizde yer alabilir sevgili balıklar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz